Asteroidler milyonlarca insan tarafından kurulan uygarlıkları yok edebilen tehlikeli nesnelerdir. Çoğu güneş sistemi etrafında, özellikle Mars ve Jüpiter'in yörüngeleri arasında dönüyor. Ancak korkutucu olan şey, bilim tarafından toplanan farklı verilere göre dünyaya yaklaşan bir dizi asteroid olması ve hatta bazılarının gezegenimizle çarpışma tarihlerinin bilinmesidir. Hazır mısınız? Çünkü bu kez dünya ile çarpışma yolunda olan bazı asteroidleri ve olası çarpışma tarihlerini gözden geçireceğiz. Başlamadan önce şunu belirtelim ki sizi korkutmak gibi bir niyetimiz yok. Tarih boyunca birçok asteroid dünyanın yakınından geçti ve nadiren gezegen için bir tehdit oluşturdu. Videoda listelenen asteroidlerin bazılarının çarpışma tarihi verilse de çoğu yıllar içerisinde yörünge değiştirdiği için çarpmadan da geçebilirler. Bunu anladıysak başlayalım. beş numara Asteroid bin dokuz yüz doksan dokuz R Q otuz altı iki bin yüz seksen iki yılı. Evrendeki en tehlikeli asteroid olarak kabul edilen bu kaya kütlesi yaklaşık beş yüz altmış metre çapındadır ve bin dokuz yüz doksan dokuzda keşfedilmiştir. Bilimsel çalışmalara göre iki bin yüz seksen iki yılında dünyayı etkileyeceği tahmin edilmektedir. Bilim insanı Maria Eugenia Sansaturia tarafından yapılan bir araştırmaya göre R Q otuz altı olarak bilinen bin dokuz yüz doksan dokuz asteroid dünyayı etkileyebilirdi, etkilemeyebilirdi. Her şey yörüngesinde Yarkovsky etkisi olarak bilinen bir değişiklik geçirip geçirmediğine bağlıdır. Bu etki bir asteroidin yörüngesinde kendiliğinden oluşup dünya ile çarpışmanın önlenmesi demektir. Ancak asteroid yörüngesinde bir değişiklik geçirmezse çarpışmanın kesin tarihi bilinmemekle birlikte iki bin yüz seksen ikide çarpışma olması bekleniyor. dört numara Asteroid iki bin on dört J sıfır yirmi beş iki bin yirmi yedi yılı. Bu asteroid iki bin on dört yılında keşfedildi. NASA'nın Bilimsel Araştırma Ajansı dikkati bu asteroidin üzerinde. Çünkü bu asteroidin yansıttığı yol dünyaya çok yakın geçeceğini gösteriyor. NASA asteroidin dünyadan sadece bir nokta sekiz milyon kilometre ötesinden geçeceğini tahmin ediyor. Son dört yüz yılda dünya yörüngesine bu kadar yakın geçen başka bir asteroid olmamıştır. iki bin on dört yılında keşfedilen bu asteroid altı yüz elli metre çapındadır ve potansiyel olarak tehlikeli olarak görülmektedir. Çünkü çarpışma tarihi asteroidin dünya yörüngesinin yakından geçeceği yıl olan iki bin yirmi yedi olarak hesaplanmıştır. Asteroid iki bin on dört J sıfır yirmi beş NASA tarafından şimdiye kadar keşfedilen en küçük asteroidlerden biridir. Ancak tehlikeli olan yanı dünyanın yörüngesinin bu kadar yakından geçecek olmasıdır. üç numara Asteroid Bennu iki bin yüz otuz beş yılı.
Bu asteroid NASA tarafından uzun zaman önce keşfedildi. Başlıca riski iki bin yüz otuz beş yılında tam olarak yirmi bir Eylül Perşembe günü dünyanın yörüngesine çarpması bekleniyor. O tarihe kadar uzun bir zaman var. Belki çocuklarımız ya da torunlarımız böyle bir çarpışmadan etkilenir ama yine de endişelenmemeliyiz. Çünkü NASA'dan uzman bir grup astrofizikçi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Empire State binası büyüklüğündeki bu asteroidin dünyaya çarpmasını önlemek için çalışıyor. Bu asteroidin dünyaya getirdiği ana tehdit iki bin yüz otuz beş yılında gezegenimizle olacak yakın çarpışmasıdır. Ancak NASA bu asteroid yörüngesini gezegenden uzaklaştırmak için bir füze fırlatmaya hazırlanıyor. Bunlar hikaye gibi, hatta bilim kurgu gibi görünse de NASA'nın asteroidin dünya ile çarpışmasını önleme planı bu. iki numara Asteroid iki bin on bir A G beş iki bin kırk yılı. Bu asteroid yaklaşık yüz kırk metre çapındadır ve iki bin on bir yılında NASA tarafından keşfedilmiştir. NASA bilim adamları ve astrofizikçiler iki bin kırk yılında tam olarak beş Şubat tarihinde bu asteroidin dünya ile çarpışacağını öngörüyor. Ancak istatistiksel hesaplamalara göre çarpışma olasılığı bir ile altı yüz yirmi beş arasındadır ve ister inanın ister inanmayın bu nispeten yüksek bir rakamdır. Bununla birlikte NASA, dünya ile çarpışmayı önlemek amacıyla asteroidleri dünya yörüngesinden saptırmak için yeterli zaman olduğunu tahmin ediyor. bir numara Apophis iki bin yirmi dokuz, iki bin otuz altı, iki bin altmış sekiz yılları. Aynı şekilde iki bin dörtte keşfedilen asteroid Apophis de bir çarpışma tehdidi değildir. Ancak iki bin yirmi dokuz ve iki bin otuz altıda dünya yörüngesine çok yakın geçecektir. Ancak asıl tehdit iki bin altmış sekiz yılı içindir. NASA uzmanlarının hesaplamalarına göre bu tarihte bu asteroid dünya için gerçek bir tehdit oluşturmaktadır. Apophis yaklaşık üç profesyonel futbol sahası büyüklüğündedir ve tek bir kütle değildir. Bu yüzden geçerken dünyanın yörüngesine yaklaştığında dünyaya kaya yağma riski vardır. Ancak bilim adamları kıyametin gerçekleşme olasılığının bir milyonda iki nokta üç olduğuna dikkat çekiyorlar. Neutron Star P C R G sıfır yüz sekiz bin dört yüz otuz bir iki bin seksen yedi yılı. NASA'nın bir teorisine göre yakın zamanda bir nötron yıldızı gezegenimizle çarpışacaktı. NASA kısa süre önce yürüttüğü bir çalışmada bu nesnenin iki bin seksen yedi yılında dünya ile çarpışabileceğini öğrendi. Aynı şekilde çalışma bu yıldızın yaklaşık yüz altmış altı milyon yıl yaşında olup Güneş sisteminde var olan en eski yıldızlardan biri olduğunu belirtiyor. Bilim adamları artık çarpışıp çarpışmayacağından şüphe duymuyorlar. Gerçekten bilmedikleri tek şey bu çarpışmanın ne zaman olacağı. Nötron yıldızı teorisi iki bin seksen yedide gerçekleşmeyebilir. Ancak kesin olan şu ki bu teorinin gerçekleşme olasılığı çok yüksektir. Tüm bu asteroidlerin gelecek yıllarda dünyanın yörüngesiyle çarpışması bekleniyor. Kimileri NASA projelerinin çabaları sayesinde başka yerlere yönlendirilebilir. Kimilerinin ise fiziksel sebeplerden ötürü yörüngeleri değişebilir ve dünya ile çarpışmayabilirler. Bunlar beklenen yabancı cisimler. Eski tarihlere baktığımızda ise birkaç yabancı cismin dünyaya çarptığını görüyoruz. Gelin onlara hemen bakalım.
Hoba, dünyada bulunan en büyük göktaşı. Yeryüzünde bugüne kadar bulunmuş olan en büyük göktaşı, Hoba isimli on kilometre çaplı bir meteordan düşen bir parçadır. Bu parça bin dokuz yüz yirmi yılında Namibya'da bulundu ve ağırlığı altmış altı tondan fazladır. Campo del Cielo'da bulunan iki göktaşı. Campo del Cielo, Arjantin'de bulunan bir göktaşı, darbe alanına verilen isimdir. Burada tek bir meteorun darbesine maruz kalan yirmi civarında krater bulunuyor. Yaklaşık beş bin yıl önce dünyaya çarpan bu meteorun parçalarının tamamının ağırlığı yüz tonu geçiyor. En görkemli parça olan El Chaco otuz yedi ton ağırlığında. Oldukça geç bir zamanda bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yerin beş metre altında keşfedildi. Ancak bu bölgede iki bin on altı yılında yeryüzüne çıkarılan Gendego adındaki diğer bir göktaşı tarafından tahtından indirilebilir. Gendego'nun henüz onaylanmamış ağırlığı otuz ton olarak tahmin ediliyor. Cape York'ta parçalanan meteor. Daha önceden Grönland'da Eskimolar tarafından bulunan Cape York meteorunun kalıntıları on dokuzuncu yüzyılın sonunda yeniden keşfedildi. Ahnighito adındaki en büyük parçası otuz tondan ağırdır. Ancak meteorun tüm parçalarının toplam ağırlığı elli sekiz ton civarında. Önemli bir kısmı demir ve nikelden oluşuyor ve dünyaya yaklaşık on bin yıl önce çarptığı tahmin ediliyor. Çin'e düşen göktaşı Armanti. iki bin on bir yılında Çinli bir araştırma ekibi ülkenin kuzeybatısında yirmi beş ton ağırlığında bir göktaşı keşfetti. Ancak daha önce bin sekiz yüz doksan sekiz yılında aynı bölgede Ermanti adı verilen bir göktaşı gün yüzüne çıkarılmıştı ve ağırlığının yirmi sekiz ton olduğu tahmin ediliyordu. Standartların dışındaki çarpmaların şahidi kraterler. Yucatan Yarımadası'nda bulunan Chicxulub krateri yüz yetmiş ile üç yüz kilometre arasında bir boyuttadır. Bu krater yaklaşık on kilometre çaplı bir meteorun altmış beş milyon yıl önce gerçekleştirdiği bir çarpmanın sonucu oluşmuştu. Bu meteor dinozorlar da dahil olmak üzere yeryüzünde yaşayan hayvan türlerinin yüzde yetmiş beşinin yok olmasına neden olmuştu. Ancak bu yeryüzündeki en büyük krater olmayabilir. Araştırmacılar Avustralya'da her biri iki yüz kilometre çaplı iki kraterden oluşan dört yüz kilometre çaplı bir yapı bulduklarını teyit ettiler. Çarpmanın üç yüz ile dört yüz yirmi milyon yıl önce gerçekleştiği ancak büyük bir biyolojik krize neden olmadığı belirtiliyor. Son olarak bir önceki videomuzda en yaratıcı yorum yapan bir kişiyi göstermek istiyoruz. Emir Durak adlı izleyicimizin yaptığı bu yorum dikkat çekmeyi başarmıştır.
Kendisini tebrik ediyoruz. Siz de bir sonraki videoda adınızın olmasını istiyorsanız bu videoya en iyi yorumu yazmayı unutmayın. Güzel yorumuyla bizlere desteklerini belirten Oyun Kulübü adlı izleyicimize de çok teşekkür ediyoruz. Bugünün videosu sona erdi. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve son olarak hiçbir videomuzu kaçırmamak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.